Herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün harika bir kahvaltılık yapacağız arkadaşlar sizlerle. dört tane patatesimi soydum, hazırladım. Şimdi patateslerimi bir rende yardımıyla rendeleyelim patateslerimizi. Evet, dört tane patatesimi rendeledim. Şu şekil suyunu sıkıp iyice sıkıyorum arkadaşlar. Başka bir kap içerisine alıyorum. Patatesimizin içerisine iki çay kaşığı tuzumu ekliyorum ve bir miktar karabiber ekleyeceğim. Tuzu karışana kadar, her tarafına bir güzel karışana kadar karıştıralım. Sıvı yağ koyduğum tavamın içerisine patatesimden şu şekil bir alt tabaka yapıyoruz. Dilimlediğim kaşar peynirlerimi yerleştiriyorum. Ve üzerine kalan patatesimizi yine her tarafını kapatacak şekilde koyuyoruz.
Evet, kaşarlarımızın üzerini kapattık. Patates böreğimiz ocağa gitmeye hazır. Orta ateşte kontrollü bir şekilde pişirelim. Tavamın üzerini, tavamızın üzerini kapatalım. Kontrollü bir şekilde kısık ateşte pişirelim. Tavamızı kendi etrafında çevirerekten pişirelim arkadaşlar. Arada sırada bir şöyle bir sallayalım ve kontrollü bir şekilde tekrar tavamızı çevire çevire pişirelim. Şimdi böreğimizi çevireceğiz arkadaşlar. Şöyle bir porselen tabağın içerisini yağlarsanız böreğimizi çevirdiğimizde içerisine daha kolay aktarırız. Şu şekilde kapatıp önce yağlayalım. Evet, böreğimiz bu şekil tavada çok güzel e, sallanıyorsa anlayın ki tamamen kızarmıştır. Şimdi çevirme işlemine geçebiliriz. Tavama bir miktar daha yağ koyacağım arkadaşlar ve böreğimi tavamın içerisine aktardım. Bir kez daha çevireceğiz arkadaşlar. Bu şekil çevire çevire böreğimizi pişirmeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, böreğimi bir kez daha çevirdim. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Çok da harika görünüyor. Çok az bir bir iki dakika daha şöyle ocakta tutup ocaktan böreğimi alacağım. Evet, böreğimiz servise hazır. Şimdi böreğimizi keselim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böreğimiz servise hazır. Çok da harika oldu. Bu şekil kahvaltılarınız, kahvaltı masalarınızı süsleyecek. Denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Yeni, daha yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.